Van Büyükşehir Belediyesi kar yağışı nedeniyle ulaşıma kapanan mahalle yollarını tek tek açıyor. Sevgili izleyenler, il genelinde kapanan yollardan 673'ü tekrar ulaşıma açıldı.
Van Büyükşehir Belediyesi kentte 2 gündür etkili olan kar yağışı ve tipi nedeniyle ulaşıma kapanan mahalle yollarını tek tek açıyor. Ekipler il genelinde 250 iş makinesi ve 650 personelle 7/24 çalışıyor. 2 gündür belli aralıklarla etkili olan kar yağışı sonrası Büyükşehir Belediyesi kent merkezi ve kırsal mahallelerde karla mücadele çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürüyor. Fen İşleri Daire Başkanlığı'na bağlı karla mücadele ekipleri aralıkla etkisini sürdüren kar yağışının ilk anından itibaren kırsal bölgelerde herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için yoğun bir şekilde çalışıyor. Vardiyalar halinde 7/24 çalışma yürüten ekipler, kar yağışının etkili olduğu Edremit ilçesi Doğanlar ve Akın Mahalle yollarını tekrar ulaşıma açtı.
Ben 35 senedir muhtarım, benim yaşım 83'tür. Böyle bir devlet, böyle bir hükümet, Allah razı olsunuz bizim büyük şehir belediye. Şimdi bu halde bizim yolumuz açıyor. Biz şimdi bizim yolumuz açıktır. Allah bizim devlete zeval vermesin. Reis-i Cumhur dahi beraber daim Allah'a ona yardımcı olsun, devlete yardımcı olsun, bizim Mehmetçik'e, orduya, polise, devlete yardımcı olsun.
Zorlu şartlara rağmen aralıksız çalışan ekipler yoğun kar yağışı ve tipi sonrası il genelinde kapanan 930 yerleşim yerinden 673'ünü tekrar ulaşıma açarken 257 yerleşim yerinin ulaşıma açılması için ise çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürüyor. Ayrıca kar yağışı sonrası yollarda mahsur kalan vatandaş ve sağlık ekiplerinin de yardımına koşan Büyükşehir Belediyesi ekipleri yolu kapalı olan yerleşim yeri bırakmamak için var gücüyle çalışıyor.